You call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video karşınızdayız. Bugün Build Battle e, oynayacağız. Yanımda Aziz var.
Merhabalar arkadaşlar.
Sesim iyi geliyor mu kanka?
Aynen, ilk başta kötüydü de sonradan düzeldi ve portal yapacağız ve e, bu arada arkadaşlar bana da abone olabilirsiniz.
Evet, Aziz'in kanal aşağıda. <laughs> İnşallah.
Yok ha, yok aşağıda olmayacak. Siz kardeş kanallardan bakın, ben biliyorum.
Evet.
Kanka bizden şey istemiş.
Ne?
Portal istemiş.
Gadget'ta por portal mı oluyor ne?
Abi portal bildiğin işte Minecraft portalı yapacağız yalnız.
Ee?
Bakalım bir tane şöyle yapsak acaba like verirler mi bize?
Bence ne yapacağımızı buldum.
Ben daha güzel buldum bak.
Hayır, su akıtacağız.
Abi ne suyusu ya, dur.
Abi cidden.
Ben, ben buna iki saniye ayırayım be.
Ya Aziz bu ne ya?
Tamam.
Abi yarrak çizdin.
Hayır ya, çizmedim, bir dur ya. A ayıp ediyorsun.
Dur ben de buraya şey yapacağım. <laughs> Abi sudan bir alan yapmam lazım.
Heh, şimdi flint and steel yapalım.
Kanka ben ee...
Aa, niye çalışmadı bu?
ee, düşünmüşler oğlum.
Aa, o kadar yok.
Kanka bir tane pro...
Ya, yarak yanmıyor mu diye düşünecekler mi?
Cidden amacına mıydı? Ben öyle düşünmemiştim. Kanka bence bunu bir şöyle yapalım, tamam mı? Sonra bunu böyle geçirelim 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 geçirelim. Abi biz bence çok boktan bir şey yapıyoruz. Adamlar çok iyi bir şey yapacak. Hep böyle oluyor çünkü.
Ama bu portal yanmıyor ki. Biz portal kap... Bir dakika port... Bir dakika no.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Kaç kere bir dakika. Bir dakika içinde kaç kere bir dakika dedim ben.
<laughs> Bu bir dakika içinde on beş kere beş dakika dedim. Bir dakika dedim. Ve kafam karıştı Aziz.
<laughs> Herkesin beyni bir yerde ama. Abi bir dakika, şimdi normal portal açılıyor mu, ben onu merak ediyorum yani.
Vay. Benim şey ananı sikeyim.
Aa, aa açılıyor, portal açılıyor abi.
Dur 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 bunu slablemiş.
Abi bizim portal yapmamızı istemiş, yaptık, bitti, tamamdır.
Abi Aziz <laughs> manyadın mı, dur.
Abi.
Abi slab de değil. Pre
Baba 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 sen bunu böyle şey yap, ben arkasına portal açayım bir tane normal.
pressure plate tamam.
Şu şekilde aynısının hizasında.
Amına koyma da yaptığım şeyin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Obsidian'dan şey açayım işte burada.
Allah'ım yarabbim. Abi ciddi misin?
Oraya mı koydun? <laughs> Kusura.
Bekle abi, yanlış yapmışım ya. Dur. Ya bir su gider misin? Ha.
Bak tepeden sana kıt.
Neyi?
<laughs> Sen daha iyi bilirsin.
<laughs> Allah'ım.
Kanka ama oralara koyarsan da bu sefer portal buga gider. Ve yine bozuldu. Yanlış bir yöne koyacakmışsın zaten.
<coughs> Abi niye böyle oluyor ya?
Şuraya koyacaksın kanka, şuraya şuraya.
O zaman öbür şeyi kırmamız lazım. Öndekilere.
Evet kanka.
Şimdi kıralım. Bu arada arkadaşlar bu Mini Games Mineplex e, değil burası. Hypixel'e yeni gelmiş.
Evet.
Öyle yani, başka bir bilgi yok yani, ne bekliyorsunuz?
Bence de. Lan. dört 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 minut kaldı.
Bir dakika, bunu kırmadım mı ben?
Abi biz bir şey yanlış yapmıyoruz. İnş.
Abi bir dakika, burası böyle, niye orası öyle?
Dur deniyorum.
Ha burası, orada portal var.
Ve yaptık.
Aynen, her yerini akıt.
<laughs> Şu cümle kullanmasam. Garip hissediyorum.
Um,
İşte dot portal. Benim yaptığım portaldan böyle bir şey olur.
ee,
Güzel oldu aslında bakarsın. Aziz!
kanka bozdum.
Ya ağzına sıçayım senin.
Ya yapma beni.
Beni.
Beni ya.
<laughs> Oğlum sen burayı ne- neden bozdun ki?
Ya dur düzelteceğim, dur.
Yarrak. <laughs> Ya siktir ya.
<laughs> Kapat suyu bakalım.
Kapat suyu diyor.
<laughs>
Ay musluk mu bu amcık? İki saat <laughs> diziyorum. İki, iki saat su diziyorum ben burada. Siktir onunla uğraş sen ya. Oha bu nasıl yaptın?
Neyi?
La kırdım. <laughs>
Neyi yap? Ya abi yapacak şey ya.
Ha.
Water.
Ya Aziz ben cidden böyle bir şey yaptım mı ya?
E, portal istemiş, yapıverdi.
<laughs>
Ayıp mı ettim?
Evet.
Bir dakika ya. Niye bozuldu burası?
Aziz buldum ne yapacağımızı.
Hı.
Abi çok havalı bir şey. Nasıl kanka?
Ne? Ana!
Vallahi üstü...
Vallahi çok havalı.
Ama üstün zekalıyım ya. Abart.
Tamam kanka. Tamam kanka, seni nasıl sevdiğimi bilirsin.
Ya Aziz.
Ha.
Düzelttim mi orayı?
Aa, burası.
Aziz bu ne?
Orası kanka su kapatma yeriydi.
Ya <laughs> ya abi buraya yapmayacağım, bozulacak yine.
Nereye yapacağım? Oraya olacak işte.
Oha nasıl oldu?
Oha dur, daha güzel durdu.
Oha nasıl yaptın?
Boş ver, ben yaparım.
Aziz yanlışlıkla yaptın yemin ediyorum. <laughs> Dur bunun üstüne portal yazalım, belli olmuyor çünkü.
Önüne de şey yazalım. Portal yazalım.
<laughs> Portal.
Ha bir dakika. Şuraya portal home yapacağım kanka o zaman ben. Burası portal evi.
Portal. Port portal.
Ne artistik yapıyorsam.
Değil mi kanka?
Ve evet, gördüğünüz gibi portal evi. Böyle burası artık güzelimiz iyi.
Abi. <coughs> Abi dur dur bunu daha iyi bir şekilde yapabiliriz.
Aa Nether'a gidiyorum ben, bu deneyeyim bakalım.
Ya manyak ya. <laughs> Kaybolacaksın şimdi var ya. <laughs>
Ana başım dönüyor. Bir elamet geliyor dedim ondan sonra.
Kanka ha, buldum buldum buldum.
Ne yapıyorsun? Ana.
Çatı.
Fenasın başı belasın ha.
Sen sen de yap bunu.
Portalı bilen çatı yaptırdık ha.
O mal çok cool duruyor.
Ya bırak.
Evet. Vallahi.
Ay görsem altımı işerim.
Hatta dur dur. Hatta dur.
Ha girişi diyelim böyle. Ha dört yanından da açalım onu o zaman.
Dur dur. Ana bir minut kaldı.
Buradan da aç. Barış ne yapıyorsun?
Abi arkadaş alan müzik çok tatlı değil mi ya?
Ben onları sus- Aa. Kanka ben onu tek başıma çekerken susturuyordum onu.
Kanka çok tatlı bence.
Çünkü kendim editte koyuyorum daha tatlı oluyor.
Bu arada arkadaşlar e, yeni skinim değil aslında, editlenmiş bir skinim. Ara sıra e, bu skini kullanacağım, ara sıra eski skini kullanacağım. Hani değişiklik iyidir diye böyle bir şey yapmayı düşündük. Güzel olmuş mu yorumlarda belirtin yani. Eee
T R. Ulan ben bir şey yanlış yaptım ama neyse bakalım.
güzel olduysa söyleyebilirsiniz. <clears throat> Ama öbürünü de kullanacağım yani, haberiniz olsun. Kanka ee, ne yapıyoruz? <clears throat>
Kanka burada bak eksiklikler var.
Ne var?
Tamam.
Güzel oldu ya.
<sighs> Güzel oldu. Güzel güzel. Portal istediler, portal yaptık. Daha nasıl portal yapabiliriz? Aslında var ya bu kadar şey çok zaman harcadık da.
Bayağı zaman harcadık da yani ne yapacağımızı kararlaştıramadık kanka. Şimdi evet, şimdi oylama yerine geldik arkadaşlar.
Ah be daha particle ekleyecek.
Bakalım.
Abi şurası güzel olmuş ha.
Oha abi.
Ya efekt vermiş abi bu ya. Ben buna okey.
Aynen, süper süper poop veriyorum ben buna ya.
Ben okey kanka.
<laughs> Yine klasik.
Çünkü yine netherrack netherrack. Bu da kanka şey yapmış.
Bu ne lan?
Kardan yapmış da hiç bok belirtmemiş ve yetiştirememiş.
Bir sik göremiyorum.
O yüzden ben buna poop veriyorum.
Süper poop veriyorum.
Abi çok kötü kar, her yer kar.
Um, aslında asıl portal bu şekilde olması lazım biliyorsun ama.
Aa, yani bu da ben buna, ben buna poop veriyorum.
Ben buna ok veririm ya.
Tam istediğim şeyi alamadım.
<laughs> Aha.
<laughs> Ha, Legendary.
Oo!
Nice. Oh, oh my god.
Impossible yazacağım, nasıl yazıldığını unuttum. <laughs>
E, epic. <laughs>
Impos impossible diye yazılıyor değil mi?
Um, yani end portalı kurmuş, üşenmemiş.
Ben unuttum onu. <clears throat> Yani super poop koyacağım abi, bu çok iyi olmamış ya.
Ben işte yine okey poop veriyorum yine çünkü
Gerçi yok yok, okey verdim abi, adam bayağı bir şey yapmış.
okey yaptım aynen.
Ya bu ne abi?
Ya abi ne var bunu ben elle de yaparım.
Abi ben buna legendary veririm.
Poop. Ha, bak şimdi şöyle bir şey var.
Poop, poop verdim.
Daha şurayı yakamamış bile.
Poop verdim oğlum.
Bunu da gözünden önümden kaçtı sanmasın.
<laughs> Kanka.
Abi bu da pasta portalı yapmış.
Ben buna poop veririm.
Ben buna okey veririm abi.
Ben de okey veririm.
Hatta poop veririm.
Ben de poop veririm. <laughs> Ben legendary.
Abi, ama abi portal dedik ev yapmış.
Oo yo amına. <laughs>
<laughs> Şey gibi bu pastanın adamı
Aynen.
poop veriyorum.
Ben de.
Ama portalı coolmuş.
Ya önemli olan portal.
Ha, ben zaten portal. Bu da abi.
<laughs>
<laughs>
Buna ben bir okey veririm ya.
Ben buna kanka ben de pup veririm.
<laughs> Al işte.
Abi. Bu da abi berbatın üzerinde berbat.
<laughs> Super pop. Poop.
Süper Prison portal dedik, adam normal Minecraft portal yapmış, buraya sikim Sonic şeyler eklemiş.
Puanlama çabası kanka.
Aa.
Oha.
Aa. Yani aa iki taraflı yapmış. Abi ben buna good veririm. Fark ettin mi, yarın dünya diğer tarafı ne der? Bu kazanacak büyük ihtimalle ama.
Abi aynen. Dur, adam iyi düşünmüş. Abi ben buna
Bugün ay.
Kan ben buna okey veriyorum ya.
Ben de buna kanka okey veriyorum.
Ama öbür adam çok yaratıcı düşünmüş cidden.
Aynen.
Ya bu ne yarram?
Ha, portal dedik.
<laughs>
Gitmiş ama translate'ten çevirmiş. Ne? <coughs>
Şaka maka hakkını yemeyelim kanka, ben super poop verdim.
Tamam pul verdim de kanka. Aha o birinci oldu. Biz kanka altıncı olduk.
Altıncı Altıncı olduk ya.
Abi ama birinci olmayı hak ediyordu harbiden.
Harbiden yani adam yaratıcı düşünmüş, helal olsun. Sana bu videodan izliyorsan yani selam olsun sana. İzlemiyorsun ama olsun, selam olsun yine. Çok olsunlu bir cümle oldu.
Hı, tamam.
Evet arkadaşlar şimdi ee, bir kere daha oynayacağız. Hemen videoyu durdurup geliyoruz. Değil mi Aziz?
Aynen öyle kardeşim.
Sen durdurabiliyor musun?
Durdurabiliyor. He.
<laughs> Bekle, geliyoruz.
Bekleyin geliyoruz.
Evet arkadaşlar ikinci rounddayız. Ne roundu ya? İkinci şeydeyiz.
Kanka kov, kov yapıyoruz lan.
Ne?
Oha.
Ne?
<laughs> İnek yapacağız lan. Abi baş tuttuk.
Yani Cedid oğlum ben Allah'ım kov inek.
Abi.
Ha! Aziz dur.
Abi üç üç D yapalım, üç D.
Aziz. Aziz inek yapacağız. Abi şurada dur kanka.
Ya siktir git.
Sana baka baka. <laughs>
Kanka büyük inek olacak bu. Senin gibi.
Ya hadi lan oradan, benim lafımdan <laughs> birinci sınıf lafları bunlar.
<laughs> Bak kanka burası ayağı. Bir dakika play.
Ya <laughs> ayağını sikeyim.
Ya bir dur dur bir dur.
<laughs>
Şuraya efekt veriyoruz.
Dur dur ay male kale. Burayı böyle yapacaksın.
Sonra burada böyle böyle yapıyoruz.
Ma buraları böyle yap.
Onlar ne?
<laughs>
Barış hayatında hiç inek gördün mü kanka? Bizim köy var, ben gö- görüyorum en azından. <laughs> Evet.
Evet. Niye bana inek yemedi diyorsun?
Kanka ne bileyim. <laughs> İneğin ayağını böyle yapalım dersen yani. Yakında sen Tosba'nın şeyi de otuz santimden şaşırmam yani.
<laughs> Aziz ya. <coughs> İneğe bak ya.
Kanka bu inek olacak. Dur bak ben buna güvendim.
<laughs> Bok da çıkabilir demeyeceğim kanka eskide.
<laughs> Abi yaptığım şeye bak.
Olacak olacak.
Dur dur yapıyoruz. <laughs> Ya bok gibi bir şey çıkacak yalnız abi.
Bir dakika. Minecraft O Sik, ne deniyordu lan?
<laughs>
Speed art değil de neydi bunun şeyi, pixel art ha, pixel art.
Siki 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 siki.
Skin art değil de. <laughs> Tamam.
Söyleyemedim bir de siki siki.
Um, evet en altta siyah olacakmış. Onun üstüne daha eklemeler, aynen en altı benim yaptığım gibi tabii ki de.
Harbi mi? Al işte. Çok tecrübelisin kanka yani, kendini aynaya baka baka yani bir hal olmuşsun.
Benim yaptığım gibi dedim.
<laughs>
Goy da goy goy çekil.
Tamam abi. Aziz abi.
Hı.
İnek yapalım mı? Benimle inek yapar mısın?
Kusura bakma seni yapmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Benimle inek yapar mısın dedim ben. Kusura bakma seni yapmıyorum dedi ya. Sonra direnatımdan niye kalıyorum? Kalırsın tabii ama. <laughs> Yaz kanka şaka maka direnatımı altmış sekize geçtim.
Hangi ben Dilan sorumlu, iki senedir sorumluyum.
<laughs> Mezun, mezun olamayacağım lan.
on ikinci sınıfta artık. on ikinci sınıfta var ya, <laughs> hem on üçüncü sınıfta hem on birinci sınıfta yanıtımı.
dokuzuncu sınıf?
dokuzdan geçtim kanka.
Ha.
Allah'ım şükürler olsun ki.
<laughs>
<laughs> İmana geldim şimdi.
Kanka güzel oluyor yani. <laughs> Ya bu ne abi? Aa dur, meme yapacağım.
Ya bırak, kim yapıyor, sen mi ben mi?
Ya abi hayır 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 hayır. Mal, salak, öküz, gerizekalı, pem pembe olur meme.
Ya Barış inek gördün mü? Ya orası değil bu. Bunun şeysi bu. Hani onun ucu var bir de. O ucu pembe olur.
<laughs>
Şeyler daha iyi bilir. Neyse buraya
Ya kanka çizgi filmlerde <laughs> ya al işte.
<laughs> Çizgi filmlerde ne yapsınlar ama şey mi yapsınlar?
Çizgi film abi çizgi filmlerde genelde böyle abi insan hayal gücüne dokun.
Öyle yapmayacaksın. Bırak bir bırak o pembeyi koyma. Bir, bir çek pembeyi ya. Bu ne şeye benziyor zaten pembesi bilen.
<laughs> Abi bunun kafası yok daha. Abi bu ne? <laughs> Abi <laughs> tövbe estağfurullah. Baksana bina gibi durdu. Kafa yapıyorum kanka.
O dönüş. Tamam bak oldu.
Emin, emin misin?
Vallahi gerçek gibi oldu ha. Git bak şeyine.
Dur. Ben şu an ineğin kafasını yapacağım.
Bir dakika oradan da ben şey akıtayım. Particle. Aa, su akmaz ama olsun, ben su particle'ı yapacağım.
Abi süt yapsana.
Kanka sütün particle'ı mı var?
Yok mu?
Yok kanka bak nasıl.
İn ineğin gözü nasıl oluyor? Ya abi bu da yetmez ki.
Memelerinden işiyor.
<laughs> Al işte. <laughs> Mal.
<laughs> Kanka koy koy.
Ne?
Blok koy.
Ne?
Yine. Şimdi kanka bir sekiz blok yapacağız. sekiz blok.
Neyin?
Yine.
<laughs> İneğe.
Abi ne yaptın sen ya? Daha koy koy sekiz blok kadar koy.
Abi ne ne yaptın sen?
Kaç oldu? dört.
Hadi bir desene kanka ne yaptın sen diye.
sekize sekiz yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Bir de bir de. La bir de.
Aziz, Aziz ne yaptın sen de?
sekiz. Ne yaptın sen?
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hayır. Kanka.
Hı.
Çok güzel olmadı mı?
Oldu kanka. Kanka adamın biri donmuş, karısı kilot.
Bunu daha önce duymuştum.
Tamamdır. Kanka arkayı kapat, arkayı.
Nasıl?
Bu arada ayağını bir adım kaydırdınız.
Ya <laughs> bu ne abi, bu ne? Abi bunlar meme mi, ciddi misin ya?
Abi kapat arkayı, kapat.
Neyin?
E ben...
<laughs> Kanka.
Kanka bak bak eşit olmadı, kafasına bak.
Kanka. <laughs>
Gray.
Kanka. Bu seri var ya. Komedi oldu ya, dur.
Tamam.
Oğlum bu ineklerin kuyruğu olmaz mı? Olur.
Olmaz.
Olmaz mı ineklerin kuyruğu?
Minecraft olmuyor kanka.
Var lan var. Abi keşke bir inek koy koyaydık da onun, ona doğru yola çıkaydık ya.
Kanka dizi kes.
Abi çok zor şey istemiyor mu?
Yo.
<laughs> Kuyruğa bak. <laughs> Kuyruğa bak.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Kuyruğa bak.
Kanka ben yüzünü benzettim.
Ben de kafasını kapıyorum. Arkadan bakmasınlar yine. <laughs>
Kanka keş gibi oldu, bu ne ya? Abi green açık koyu tonu yok mu ha? Gri. Abi ağlattı.
Abi sonuncu olacağız. Arkadaşlar bu arada bu serinin gelmesini isteyenler, isteyen arkadaşlar.
Kanka harbiden kafasını çok güzel yaptım ama.
Abi bitiremedim, bitiremedim. Abi, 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 hayır.
Of. Neyse o. <laughs> Bu ne lan? Köpeğe benzemiş lan bu. Süper poop. Kuyruk yapmış bir de ama köpek kuyruğu. Oo. Bu da yetiştirememiş kanka, bu da bizden.
Nasıl? <laughs> Bu bir şeyler yapmış ama.
Ben buna poop veririm yine.
Ya ben buna okey veririm.
Ha lan.
<laughs> Tamam, pu pu.
Kanka en iyi biz yaptık o zaman. Ha.
Abi. <laughs> Oha.
Yok yok.
Abi, abi yok. Good, good, good.
Okey. Okey okey. Goodluk bir şey yok bunda. Bizimki daha good bundan.
Kıskanma lan.
Sen daha bizimkinin yüzünü bile görmedin lan.
<laughs> Tabii ki yaptım. Bu ne abi?
Lan kafası kopmuş ya.
<laughs>
Fantezi yaşamış.
Arkadaşlar bu serinin gelmesini is- yani e, devam etmesini isteyenler bu arada iki bin like e, atarlarsa sen
Hah, sizinki best. Abi ağzını yapmayı unutmuşum ya.
Hey, uh, Mode Mode ee, no mode. Bu ne abi? Süper poop.
Bu ne oğlum? Bu şeye benziyor lan. Troll şeyler olur ya böyle.
Boğaya benziyor bu. Bu ne?
Az siktir.
Oo, bu da tam.
Kazandı.
Kafası yok oğlum bunun da.
<laughs> Ama arkadan çok güzel gözükmüyor bu.
<laughs> Kafası olsa arkadan güzel.
Bir insan umutlanıyor.
Yani şey diyor. Kafan olmasa yakışıklı adamsın diyorlar ya, artı bir.
Bu ne abi?
Bu kanka eşek siken.
<laughs>
Kuruya bak, bir de şey gibi kuyruk yapmış ya. Dalgalandıracakmış neredeyse.
Abi niye kimse yüzünü yapmamış?
Abi hepsinin götü büyük.
<laughs> Oha çok iyi olmuş lan bu.
Poop kanka nesi iyi?
Okey.
Gidip memesine bakanlar var biliyor musun? Oo.
<laughs> Abaza.
Al, al sana işte good.
Ağır ben buna Legendary veririm.
Yani ver verdi ver kaybet amına.
<laughs>
Kaybetmeyi de çok seviyorsun ha. Altı mı altıncı?
Altıncı yine altıncı.
otuz bir puanla altıncıyız.
<laughs> İşte Aziz. Abi abi Aziz var ya senin yüzünden.
Ne? Ya bırak lan, sen de bir daha video oynuyorsun aman aman.
Aman aman. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuz çok iyi değil ama ileriki bölümlerde kendimizi geliştireceğimizi düşünüyoruz değil mi Aziz?
Arkadaşlar P- şey <clears throat> build'imi geliştirdim arkadaşlar.
Ha bu arada arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. E, bu skin hani kalıcı değil. E, eski skinimle değişmeli kullanacağım işte, bir onu bir bunu falan. Çünkü değişiklik iyidir yani, bu skin de gerçekten güzel oldu gibi, değişik yani. Onun dışında dediğim gibi e, iki bin like gelirse e, yani bu battle çekmeye devam ederiz Aziz'le e, veya tek, yani bir şekilde çekeriz. Aziz'le isterseniz de yorumlara yazın. Aziz'in kanalı da zaten kardeş kanalım en üstünde yer alıyor, ona da abone olmayı unutmayın. Abone olmadıysanız e, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Abone olmadıysanız beğenmeyi.
Söylemek istediğim bir şey var mı kanka?
Ha?
Bildiğin ke- kendi ağzıma outro yaptım kanka.
Ee, evet arkadaşlar, Barış'ın outrosundaki videolara gidebilirsiniz.
Outro koymayacağım.
İşte üşendi. <laughs> Ee, şu anda ekranda çıkmayan bir tuştan hiç bok yapamazsınız.
<laughs> Aynen.
Çünkü şu an ekranda hiçbir şey yok.
Evet.
O, o yüzden ee, şu anda tam videonun bitiş kısmındasınız. Ee, yani bu kadar.
Oğlum insanlara bir hoşça kal, görüşmek üzere, sizi seviyorum de.
Ee, şu anda videoyu tam bitirirken benim kanalıma girerseniz, Aziz Gaming yazarsanız YouTube'a çok güzel şeyler oluyor ve ücretsiz bir şekilde, bakın dikkatle, ücretsiz. Bu şey, bu, bunu size kim veriyor? Ücretsiz lan, bedava benim kanalıma abone olabilirsiniz.
<laughs> Abi öyle diyenleri anlamıyorum. A- abone olabilirsin, ücretsiz.
Bir değil, iki lira hiç değil, beş lira hiç değil, on bin lira. Hayır. Tamı tamına bedava.
<laughs>
Abone olun.
Oha bedava mı? Abone olmalı.
<laughs>
<laughs> Paralı olsaydı olmazdı.
Kanka bundan sonra <laughs> bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bitir gari. Neyse hoşçakalın arkadaşlar. Benim, bana da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz Plos. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Ha tamam. <laughs> Onu bekliyordum. Hadi görüşürüz.
Kapat ya.
Tamam tamam kapatıyorum.
Hadi.
Ha, hadi bay arkadaşlar.
Bay arkadaşlar.